İsmim Osman Yazaroğlu. Ben yaklaşık 20 yıldır Adnan Oktar'ı tanıyorum. Kitaplarını okuyorum. İki tane çocuğum da, iki tane evladım da Adnan Oktar'la beraber, Adnan Oktar'ın talebesi. Adnan Oktar yıllardan beri hem PKK'ya hem Darwinizme karşı Türkiye'de tek mücadele veren şahıstır, yazardır. Şu anda gözaltı kararı çıkarılan 235 kişinin hiçbirisinin herhangi bir suç kaydı, herhangi bir sabıka kaydı yoktur. Tertemizdir. Bunların, bu arkadaşların hiçbirisi herhangi bir suça bulaşmış da değildir. Tamamen yapılan bir iftira, atılan bir iftiradan ibarettir. Zaten bunlar yargılama süreci sırasında ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla bu silahlarla ilgili yine spekülasyon yapılıyor. Evde işte yüzlerce silah bulundu deniliyor. Bulunan silahlar Adnan Oktar'ın malikanesinde, evinde güvenlik hizmeti veren birkaç tane arkadaşın ruhsatlı silahlarıdır. Bunlar devletin verdiği ruhsatlı silahlardır. Ve bulunan mermiler de bu silahlara ait devletin yıllık tahsisat kapsamında alınmış olan mermilerdir. Dolayısıyla bu silahların bu kadar fazla miktarda silah bulunmuş, cephanelik bulunmuş, bunlar da asılsızdır. Bir algı operasyonu oluşturmak isteniyor. Bunun doğru olmadığını söylüyoruz.
Uzun yıllardır Adnan Oktar hocamla birlikteyiz. İki evladım da onunla gurur duyuyorum. Bu dedikoduları, bu iftiraları atan şahıslar lütfen incelensin. 15 yıl bir ortamda kalıp 15 yıl ortamdan ayrıldıktan sonra 15 yıl fark edememiş mi kötülükleri var? Madem vardı. Onun deyimine göre o iftira atıyor çünkü. Çelişkili ifadeleri var. Aynı şeyi babasına da uyguladı. Benim iki evladım var. Herkes Adnan Oktar ve arkadaşları pırıl pırıl kaliteli nezih insanlar. Onlarla olmaktan gurur duyuyorum. Milyar tane evladım olsa milyarında ve kendi canımı da onların yoluna feda ederim. Herkes bunu böyle bilsin. Herkes biz güçlüyüz.
Allah'ın önünden başka hiç kimsenin önünde boyun eğmeyiz. Biz sadece Adnan Oktar hocam ve biz sevgiyi savunuyoruz. Barışı, huzuru savunuyoruz. Türk İslam Birliği'ni, vatanın birliğini, beraberliğini savunuyoruz. Onlar lütfen araştırılsın. Araştırıldığında
Bu adam bizim devletimizin okullarında okumuş olan bir insan. Ve bunun gibi Marksist ve komünist eğitimlerle bu insanlarımız maalesef Güneydoğumuzda böyle bir çete oluşturulmuş, böyle bir PKK gibi ülkemize, milletimize zarar veren, 50 binden fazla şehit veren.
Ben 6 yıldır Gizem benim ismim, Gizem Daşar.
Umarım kesmeden yayınlarsınız inşallah.
Ben 6 yıldır,
10 saniyesini yayınlamazsınız. Hemen cezayı kestiniz.
6 yıldır Adnan Oktar'ı tanıyorum, takip ediyorum. 3 yıldır yanındayım. Yayınlara çıkıyorum. Arka tarafta görüşüyorum. Hiçbir şekilde taciz, iddiaları tamamen iftira. Bütün kardeşlerimiz, erkek kardeşlerimiz, kız kardeşlerimize kardeşi gibi bakar, kardeşi gibi her şeyden sakınır. Bunlar hep İngiliz derin devletinin birer oyunu ve inşallah bu oyun bozulacak, hak galip gelecek. Biz her zaman Adnan Oktar'ın, hocamızın yanındayız. Bu kadar.
Siz evde kalıyor muydunuz?
Efendim?
Siz evde kaldınız mı?
Tabii ki kaldım. Hiçbir şekilde böyle bir ortam hiçbir şekilde olmadı. Hepsi Ceylan Özgül'ün iftirasıdır. Ben ailemin yanına rahatça gidip geliyordum. Adnan Oktar'a söylediğimde ben ailemi görmek istiyorum ya da ailem rahatlıkla Adnan Oktar'ın yanına gelip ziyaret edip beni götürebiliyorlardı. Hiçbir şekilde zorlama, burada bir baskı, kesinlikle öyle bir şey yok. Bunların hepsi iftira. Ailem de burada. Herkes burada.
Olsa gönderin.
Daşar. Gizem Daşar ismi.
Arkadaşlar ben de açıklama yapmak istiyorum.
Babam da kendisi.
Takip edin. Peygamberimizin hadislerini geçmiş bir alim, başı sarık, cehennemin odunu olacak. Hadisinden sonra ben şeyhim elhamdülillah.